Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhyiddin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili Kova burçları, bu videomuzda Eylül ayını konuşacağız. Eylül ayını genel olarak anlattığım videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu ay ne oluyor? Öncelikle Venüs'ün retrosu bitiyor. Merkür'ün de retrosu bitiyor bu ay. 5 Eylül'de Venüs bitiyor retrosu. 17 Eylül'de de Merkür'ünki bitiyor. Şimdi tabii retrolar bitiyor resmi olarak. Dolayısıyla 17 Eylül itibariyle demek ki yeni kararlar, yeni girişimler, yeni bir şeylere başlamak için herhangi bir engel yok önümüzde. Tabii ki bunların gölgeleri devam eder arkadaşlar. Eylül'ün sonuna kadar resmi olarak bitse bile gölge etkilerini deneyimleyebiliriz. Ne demek bu? Yani yine Merküryen ve Venüsyen temalarda yavaşlık, ağırlık, plansızlık, aksaklık ve belirsizlikler devam edebilir. Fakat resmi olarak demek ki aklı ve mantığı kullanırsak, sorumluluklarımızı bilirsek yeni adımlar atabiliriz. Bir engel yok. Peki Mars tüm ay boyunca Terazi burcunda ve sizin 9. evinizde olacak. Bu da güzel çünkü size çok güzel destek veren bir açısı var. Sizin için ne getirir Mars bir ay boyunca? Uzaklara gitmek, seyahatler etmek, seyahatler yapmak, siyaset, basın yayın, sosyal medya gibi konularınız varsa bunlarda aktif rol oynamak, görünür olmak, eğitim almak, eğitim vermek, işte statünüzün yükselmesi, imzalar, anlaşmalar, yurt dışı bağlantılı konular, hukuki konular, tüm bu konularda böyle bir bol aksiyonlu bir süreç, bir ay diyebiliriz. Ve tabii ki sizin çok böyle özgüvenli bir şekilde harekete geçmeniz, adımlar atmanız, görünür olmanız söz konusu olumlu anlamda. Tabii gölgesi de var illaki. Mars malefik bir gezegen. Gölge anlamda ise tam da bu anlattığım konular, hukuki süreçler, yolculuklar gibi tüm bu anlattığım konularda da bazı mücadele edeceğiniz konular, bazı aksaklıklar söz konusu olabilir. Dolayısıyla demek ki inançlarınız için, yapmak istediğiniz şeyler için harekete geçmek iyi olur sizin için. Çünkü Mars orada başıboş bırakılırsa her türlü olumsuzluğu da getirebilir, olumluyu da getirebilir. Önemli olan biz kendi kontrolümüzde yapmamız gerekeni yapalım. O enerjiyi doğru kanalize edelim. Amacımız aslında bu.
Evet, şimdi 31 Ağustos'ta Balık burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin 2 ve 8. ev aksınızda olacak. Satürnyen bir dolunay ve bu dolunay esnasında hem Merkür Retro hem Venüs Retro, dolayısıyla geçmişle bağlantılı bir dolunay. Bu dolunayın etkileri ayın ilk yarısını etkiliyor. Yani ayın 12'sine kadar falan etkiliyor. Dolayısıyla sizin için gündem finansal konular olabilir. Parayla ilgili konular, kendi paranız, kendi yatırımlarınız, kendi birikiminiz, kendi borcunuz, işte ortak gelirleriniz, buradaki işte kendi kazançlarınız ve alacağınız sorumluluklar, alacağınız kararlar sizin için söz konusu olabilir. Para, gündemden bir tanesi para olabilir. Para ve dolayısıyla tabii iş, kariyer, borç, alacak, verecek, miras vesaire. İkinci olarak ise burada sağlık, ameliyat gerektiren konular, sizin veya aile bireylerinizin sağlığı, tedavi olmak adına sorumluluklarınızın artması söz konusu olabilir sizin için. Onun dışında bir diğer konu ikili ilişkiler. İşte eşinizle ilişkiniz, ortağınızla ilişkiniz, aşk hayatınızdaki ilişkiniz ve burada yine sorumluluklarınızın artması, kendinize ait artık gerçeklere uyanma ve bir karar alma zamanı olabilir. Şimdi biraz tabii Dolunay'da aslında Satürnyen olduğu için, Satürn de biraz baskı veren, sorumluluk getiren bir gezegen olduğu için biraz böyle baskı altında hissedebileceğimiz bir dolunay aslında. Yani duygusal anlamda biraz zorundayım yapmak, hani bu kararı almak zorundayım ya da bu sorumluluğu almak zorundayım gibi hissedeceğiz aslında. Ve siz bunu hangi konuda hissedeceksiniz? Dedim çeşitli olaylar olabilir. Sağlık mı, ilişki mi, para mı? Olaylar olurken gökyüzü diyor ki size sen kendi güvencen, kendini maddi ve manevi anlamda garanti altına almanla ilgili sorumluluk alacaksın. O olaylar, karşı karşıya kaldığın olaylar akabinde. Mottomuz bu sizin için. Tabii burada ikili ilişkiler açısından, aile ilişkileri açısından, evlilik ilişkisi açısından yine biraz böyle zorlayıcı süreçleriniz olabilir, anlaşmazlıklar olabilir. Hani bir anda incir çekirdeğini doldurmayacak mesela kavga çıkması falan yine olabilir. Çünkü Retro Venüs 4. evdeki Jüpiter'e kare yapıyor. Ayın ilk yarısı bu açı etkin. Hatta Venüs düze geçecek, yine Jüpiter'e retro yapacak. Yine Uranüs'e retro, pardon retro diyorum, kare yapacak. Uranüs'e kare yapacak Venüs. Yani bu ay yine ilişkiler, evet çok zorlandınız biliyorum Ağustos ayında. Aslan Burcu tanıdığım çok olduğu gibi Kova Burcu tanıdığım çok fazla var. Zorlandığınızı biliyorum. Ha sabır, hani ya sabır. Ha sabır ne demek ya? <laughs> Ya sabır, tamam mı? Yani krizleri çözeceksin, merak etmeyin. Mars destekçiniz. Şimdi Mars çok kötüydü. 8. evinizde valla çok böyle mücadele getirdi size. Şimdi Mars destek veriyor size. Yani sorunlar var ama çözüm yolları da var, tamam mı? Güç var, enerji var. Destek de var. Bunu asla unutmayın. Bir şeyler düzene giriyor, merak etmeyin.
Siz yani Satürn transitini, ay düğümleri, Boğa Akrep aksını atlatmış insanlarsınız. Bunu asla unutmayın. Şimdi 31 Ağustos'taki dolunay böyleydi. Peki 15 Eylül'deki Başak yeni ayı acaba sizi nasıl etkileyecek? 8. evinizde oluyor bu yeni ay. Merkür durakta. Şimdi burada da şöyle bir durum var bakın. Özellikle uzun zamandır belki ilişkilerinizle ilgili, belki sağlığınızla ilgili, belki alacak verecek meselelerinizle ilgili ya da iş dünyanızda kendi bilinçaltınızla ilgili böyle takıntı yaptığınız bir türlü çözülemeyen şeyler varsa ki var olabilir. İşte bunları çözmek adına bazı fırsatlar geliyor ayın ikinci yarısı. Bu yeni ayla beraber. Bazı güzel fırsatlar, aileden gelen destekler. İşte diyelim ki uzun zaman taşınmak istiyorum, olmuyor, bulamıyorum. Veya işte uzun zamandır işte ev bakıyorum, satmak istiyorum, almak istiyorum. İşte miras gündemi var, alacağım var, vereceğim var, borcum bitiyor. Böyle şeylerinizden varsa destek geliyor, fırsatlar geliyor, yaratıcı fikirler geliyor. Çözümlenmemiş bir şeyler çözümlenmeye doğru gidiyor. Tabii burada bazı sorunlarla da yüz yüze kalmak söz konusu. Özellikle yakın çevrenizde ilişkiniz, aşk hayatınızdaki ilişkinizde hani böyle sanki birisi gelecek, bak ortada böyle bir sorun var. Hani çözelim bunu, çözmemiz lazım veya birisi gelecek ve sizin böyle yaralarınızı biraz tetikleyecek olabilir. Dolayısıyla ikili ilişkilere dair veya evrak işleri, evrak işleriyle ilgilenmek, yolculuklarla ilgilenmek, imzalarla ilgilenmek falan konulara dair bazı yüzleşmeler ve bazı alınacak kararlar sizin için söz konusu. Fakat burada bazılarının desteğini de alıyorsunuz, unutmayın. Destek geliyor. Yani bir ortak bir kişiden bir destek geliyor bakın size. Yine çok sırların açığa çıktığı bir ay sizin için. Hem kendinize ait hani idrak edemediğiniz, ya ben aslında bunu anlamamıştım ya da işte bunu böyle düşünüyordum dediğiniz sırların açığa çıktığı bir süreç. Sizden gizlenen ve saklananların açığa çıktığı bir süreç. Yüzleşmelerin olduğu bir süreç ama bunlar size iyi gelecek, merak etmeyin. Yani çünkü daha sağlam adımlar atmanız için önce bir gerçeklerle yüzleşmeniz gerekecek. Yeni ayda işte bu krizleri aşmak adına yeni kararlar, yenilikler, yeni gündemler getiriyor size ve fırsatlar da aslında getiriyor. <coughs> Peki 23 Eylül'de Güneş teraziye geçince tabii ki bu da sizin için şöyle bir oh dedirtecek bir açı. 9. evinize geçiyor Güneş. Çünkü size güzel bir açısı var. Bu da yine sizin için görünür olmak, hedeflerinize yürümek, statünüzün yükselmesi ya da yurt dışı mevzuları, ondan sonra popülarite, ikili ilişkiler, sosyal ilişkiler ve böyle özgüveninizin yerine gelmesi açısından çok güzel bir süreç sizin için. 23 Eylül sonrasında böyle daha böyle aktif ve sosyal olacaksınız aslında. Sanki krizleri atlattınız, çözdünüz birçoğunu. Şimdi artık biraz daha sosyal olmak, görünür olmak, hedeflerinize ulaşmak zamanı gibi diyebiliriz.
Şimdi artık Eylül ayını hafta hafta değerlendirmeye geldik. Eylül'ün ilk 10 günü. Şimdi ilk 3 gün biraz sıkıntılı başlıyor. 2 Eylül'de çünkü Mars-Satürn 150'liği var. Şimdi burada da parasal konulara dikkat bu ilk 3 gün. Finansal konularda yanlışlar yapmak, dolandırılmak, kandırılmak, yanlış kararlar vermek söz konusu olabilir. Veya siz biraz böyle içe kapanık olabilirsiniz. Yani işte yani harekete geçiyorum, adım atıyorum ama yani böyle yorgunum, halim yok, işte isteğim yok, motivasyonum yok, şüphelerim var, korkularım var diyebilirsiniz. İlk günler biraz böyle başlıyor. Yorgun, enerji düşük. Çünkü biraz da engeller sanki çıkıyor. Yani tam adım atıyorsunuz, engel geliyor. Bu da sizi böyle daha çok böyle şüpheci ve sıkıntılı hale getiriyor gibi. Fakat sonrası çok güzel haftanın geri kalanı. 4, 5, 6, 7 ve 8 Eylül. Merkür-Jüpiter üçgeni var. Güneş-Jüpiter üçgeni var. Güneş-Merkür kavuşumu var. Şimdi bakın Merkür retro. Burada bazı geçmişle alakalı hak edişler gelecek. İşte paraysa para, sağlıkta işte şifalanmak, iyileşmekse iyileşmek, haber, ondan sonra miras konuları. Bunlar bakın. Veya işte aşk hayatınızda bazı sorunlar var, krizler var diyelim ki. Bunları atlatmak, artık bunları sonlandırmak, kendinize ait güçlü kararlar almak. Yani artık böyle bir karara varmak ve bunun size iyi hissettirmesi söz konusu. Çok güzel, gayet güzel. Sadece burada 6 Eylül'e şöyle bir altını çizmek istiyorum. 6 Eylül'ü. Güneş Merkür kavuşumu var. Yani Merkür yanık, yanıyor Merkür. Tam 8. evinizde. Tabii ki bunun hem olumlu göstergeleri var hem de gölge tarafları var. Şimdi gölge tarafları nedir bunun? Merkür yani temaların yanması, zarar görmesi. Yani iletişim, anlaşma, karar verme, imza, yolculuk gibi konularda. Tabii Başak Burcu'nda da olduğu için sağlıkla ilgili konularda bir takım sıkıntıların gündeme gelmesi olabilir bu kavuşum. Ama olumlu tarafına bakacak olursak eğer, olumlu anlamda sezgiler artar. Yaratıcılık artar. Ben tabii çok ritüelci bir insan değilim. Ama işte ritüel yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben ne yaparım peki daha çok böyle zamanlarda? Daha çok dikkat kesilirim. Yani bana ne söyleniyor? Derim ki yani bu bana mesaj olabilir. Aklımdan ne geçiyor? Hangi konularda kararlar veriyorum? Ondan sonra ağzımdan ne çıkıyor? Ben bunlara dikkat kesilirim ve şöyle bakarım. Çünkü zihnimizin yaratım gücü çok yüksek olur böyle zamanlarda. Sezgilerimiz de aynen çok yüksek olur. Dolayısıyla değerlendirebilirsiniz bu konulara dair. Ritüel yapmak, niyet çalışması yapmak neyse artık inancınıza göre. Ya da işte uzun zamandır ya ben bırakamıyorum dediğiniz bir şey vardır. Bırakmak adına harekete geçmek falan bunlar için uygun bir süreç.
Şimdi 11 ve 17 Eylül'e geldik. Yeni ay haftası zaten. Yeni ayın etkilerini anlatmıştık. Şimdi burada da özellikle yurt dışı mevzularınız, hukuki konularınız, eğitimle alakalı konularınız varsa gündeminizde küçük küçük adımlar, küçük küçük başlangıçlar söz konusu. Bunun dışında ise yakın çevrenizde bazı ilişkilerinizde yara almak, istemeden belki de ama sizi böyle yaralayabilirler, üzebilirler ilişkilerde insanlar. Siz biraz abartılı yaşayabilirsiniz veya örnek veriyorum işte siz bir şey söylediniz, karşınızdaki bunu abartabilir. Bu da size yara verebilir. Yani demek ki yine bu hafta ilişkiler açısından dikkat edilmesi gereken bir hafta. İçinize kapanmayın bakın. İçinize kapanmayın. Sadece almanız gereken dersi alın. Her zaman kendinizi, enerjinizi yükseltmek adına, enerjinizi korumak adına adımlar atın, başlangıçlar yapın. Enerjinizi lütfen kaptırmayın. Gelelim 18 ve 24 Eylül haftasına. Şimdi bu haftada da şöyle bir durum söz konusu. Sosyal çevrenizle alakalı, hedeflerinizle alakalı, çocuklarınız varsa onlarla alakalı yeni yeni adımlar, yeni yeni kararlar söz konusu. Aile içerisinde bazı sağlık problemleri gündeme gelebilir. Parayla ilgili çözmeniz gereken meseleler, işte yatırım yapacağız ne yapalım veya işte şu kadar borç var alacak bu kadar, bunların hesaplamasını yapmak falan. Yine yolculuklarla ilgili, ikili ilişkilerle ilgili, işte diyelim ki yolculuk yapıyorsunuz, gidip işte işiniz için birisiyle anlaşmak, işte iş görüşmesine gittiniz, konuşacaksınız, haberleşme. Burada böyle bir haberleşmek, birisiyle yüz yüze gelmek ve hedeflerinizle ilgili başlangıçlar yapmak söz konusu. Yine bazı dediğim gibi ilişkilerle ilgili ve yolculuklar, riskli yolculuklar ya da sakarlık, dürtüsellik, öfke patlamaları gibi konulara karşı temkinli olmanız gereken bir hafta. Fakat burada da bir kadının desteğini almak. Bu belki eşiniz, erkek dinliyorsanız, belki kız arkadaşınız, belki ailenizden bir kadın olabilir. Bir kadının desteği söz konusu burada size. Bir şifası, şifalanmaya yardımcı olması. 25 ve 30 Eylül arasına baktığımız son haftaya geldik şimdi. Şimdi burada da artık tabii Merkür çok güzel, retrosu bitti. Bittiği gibi de bir güzel gidiyor. Uranüs ve Jüpiter'le trine açı yapıyor. Dolayısıyla bakın para, finansal konular, alım satım taşınma konuları, şifalanmakla ilgili konular. Ondan sonra çok güzel. Bu sefer yeni yeni bazı haberler sanki gelecek. Yeni gündemler, yeni haberler sizi bekliyor. Yalnız hayatınızdaki bir otorite figürü, eril bir figür, baba mı, eş mi, abi, işte çalışan, patron vesaire kimse bu. Onun bir sıkıntısı ya da onunla ilgili bir problem, belki size üzerinizde baskı uygulayan birisi var. Yani mobbing uygulayan birisi var. Ya da dediğim gibi onun belki bir sıkıntısı var.
Yani yarası var. O yüzden demek ki ilişkilerde sizin için güzel bir hafta bakın ama hayatınızdaki insanların belki sıkıntısı olabilir veya onlar sizin canınızı sıkabilirler. İkisinden birisi. Bunlara karşı tabii uyanık olmak iyi olabilir. Kardeşlerle alakalı aynı zamanda kardeşler, yakın çevre, akrabalar, konu komşu, kuzenler, onlarla da alakalı bazı sıkıntılı haberler gündeminiz olabilir bu hafta. Evet, değişim isteyeceksiniz bu hafta. Zaten değişim dönüşüme doğru gidiyoruz. Ekim ayı önemli. Hepimiz açısından, kolektif açısından, ülkemiz açısından ekstra ekstra önemli. Ekim ayı gelince inşallah anlatacağım. Bu ay hepinize inşallah sağlık, neşe, mutluluk, huzur ve bereket getirsin. Buna niyet ediyorum ve aynı zamanda tüm kolektif için, izleyen, izlemeyen herkes için niyetimi yapmak istiyorum. Farkındalığımızın ve idrak seviyemizin artmasına, bilincimizin olabildiğince yükselmesine, uyanışa niyet ediyorum her birimiz için arkadaşlar. Görüşmek üzere, sevgiler.